Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Roblox oynuyoruz ama bu nasıl diyeyim? Şimdi Murder Mystery'yi herkes biliyordur. Onda bir oyun yapmışlar. 1v1 atıyoruz insanlarla. Şimdi ben kılıç seçtim az önce. Biraz deneme yaptım. Çok da kötü oynadığımı düşünmüyorum. Şimdi oyunun sesini açınca benim sesim hiç duyulmuyor. <coughs> Ve o yüzden biraz zor olacak işim. O öyle gitti. Biz de böyle gidelim. Şimdi ne haber? Ya. Gel buraya. Aha öldü. Öldürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok kötü oynadığımızı düşünmüyorum. Şimdi oynadıkça gelişeceğiz. Şarjım bitiyor. <laughs> Her yerden gelebilir. Şimdi onu bekleyelim. O arada muhabbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz? Uzun zamandır video atamıyorum. Köy işleri falan filan. Tamam işte o yüzden anlattım. Buradan gelecek o. Buradan gelecek. Bana ne? Şimdi oradan geleceğini düşünüyorum. Ya da orada pusu kurdu. Hop hop. Selam. Şimdi burada gördüğünüz gibi öldürdük. Merhaba. Silah seçtiği için böyle dururdum normalinde de ama tabanca seçiyor. Yani o yüzden da vuramazsın. Vuramazsın. Şöyle burada vurulurum kesin. Burada mı atladı? Atlamamış. Hop neyse. Şimdi bak orada pusuda bekliyor beni bir de. Böyle zıplamak zaten hiç şey yapmıyor böyle. Vuramıyorlar. Arkadaşlar şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Hu!
Ya zıplarken beni hiç vuramaz zaten. O yüzden zıplıyorum. Ay. Ah be, vurdu bu sefer. Tamam, devam. Allah. <laughs> Yine vurdu. Şimdi. Ama benim daha çok öldürmem var ondan. Şöyle. Bu arada bu bıçak hoşuma gitti. Bu bıçakla oynadım hep. Bu bıçak çünkü hoşuma gitti. Bu arada yeni karakterim nasıl, beğendiyseniz like atın. <laughs> Ve normal şartlarda da like atın. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı asla. <laughs> En son ki çektiğim Minecraft videosunu öyle yapmıştım ya. O birden geldi aklıma. Hop şöyle. Ah, öldü mü? Ölmedi. Şuradan belki öldürürüm diye bir kurnazlık yaptım. Bir de yarın okullar yarın mıydı? Yarından sonra okullar başlıyor. Kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Yorumlarda söyleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz. <laughs> Ah! Orada. Üstümden geçerse çok pis ederim. Onu bu istedi. Şimdi yedim onu. Şimdi yedim onu. Şimdi bak. Bak şimdi bak bak bak. Gelsin müzik.
TikTok. All stop.
Bak şimdi bak. Nasıl öldürüyor. Hop bak selam. Bak ölecek. Ölecek. Öldü. Woo! İşte bu biraz uzun sürmüş olabilir. <laughs> Olsun, en azından müzik editlerken umarım müzik uzun olur. <laughs> Çok uzun da değildi aslında. He. Şimdi ayvayı yedi.
Tamam. Yani editlerken ben arada müzik de koyuyorum. Şimdi beni bekliyor ya, birden üstüne atlayacağım. Gelecek. Wow! Ateş edebilir duvarın arkasına. Ve ben de arkasından dolanacağım. Şimdi bana burada da pusu kurabilir yani şimdi. O tarafa gitmiş. O zaman buradan çıkalım. Hop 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 hop. Sünger Bob hop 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 hop. Ya var ya. Hop hop. Ta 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 ta. Aha öldü. Su. Şimdi bakalım. Şimdi bu kişiden sıkıldığımızı düşünüyorum. Yani değişik değişik kişilerle yapalım. Şimdi ise başka abi. Şimdi ise başka birine geçelim. Arkadaşlar şu an aynı server'a girdim mi hiçbir fikrim yok. Hemen kişiye bakıyorum ve aynı kişi değil. Evet. O zaman güzelce devam edelim. Her yerde olabilir. Bu arada zor oynayan birine benziyor diyecektim. Ve benim kadar iyi oynayamıyor. Şimdi şöyle ilerleyelim. Nerede doğacağını bilemiyorsun. Bunlar aa, çok güzel dans ediyor. Bakayım. Heh, yok. Efsane bir dans. Gördüğünüz gibi siyah giyinmiş bir de. Sen ölmüyor musun? Hop hop hop. Gel. Sen tabanca seçmiş herhalde. He, gel. Ayvayı yedim. Öldü mü acaba? Ha? He, arkamdan dolanacak. Arkamdan dolan. Bu beni saf sandı bence. Şöyle.
Aa, nerede? Çıktı mı? Çıkmadı, dur. Hop. Ah be, öldürdü. Tamam, dalga geçti, pis edeceğim. Ver müziği. İşte bu.
İşte bu.
Yeah, al.
Yeah.
Şimdi şöyle gidelim. Hop. Her yerde çıkabilir. Bu arada bu ötekinden daha pusucu çıktı. Şimdi. Ah be. Öldürdü. Bacağıma basıyor. Tamam. Merhaba. Al sana, al. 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 Oh oh.
Oh, oh.
Şimdi. Efsane.
Efsane.
Arkadaşlar boş takılırken size bir soru sorayım. Bacon mı Slender mı?
Bacon mı Slender mı?
Böyle hangisini daha çok seversiniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi ben bunun aklını alacağım. Aldım. Al sana. Tamam. Bence gayet iyi oynuyorum. Bu videoya like atın yoksa sizi de böyle bıçaklarım.
Bu videoya like atın yoksa sizi de böyle bıçaklarım.
Evet, devam.
Evet, devam edelim.
Gel. Gel. Gel gel. Ah be. 5 metre uzaktan öldürdü. <gasps> Görenler görmüştür artık yani. Hop. Oh ye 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 ye. İşte bu, al al al. Çok güzel ezdim bence. Şimdi devam edelim. Bam. Yok, orada değil. Merhaba. Ah be. Ben de öldürmüştüm onu. Bu arada bu tam benim seviyemde gibi.
Bakın havada böyle uçuyor silahımız. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim. Siz de merak ettim böyle. Her şeyi yoruma yazın artık. İşte. Oyundan çıktı. Tamam, bizim çıkmamıza gerek kalmadı. Bakalım şansımıza kim gelecek? Aa. Gel. Evet, aldık. Yani insanlar benle dalga geçerse ben dalga geçiyorum. Yoksa ben dalga geçmeyi seven biri değilim. Çok hoş. Bak buradan öldürürüm seni. Seni burada... Nasıl insanları öldürüyor onu da göstereyim. Ne yapıyorsun? Nereye? Hı hı. Gel. Gel. <laughs> Ne yapıyor bu? Abi aynı anda öldük. Çok gerçekçi öldük ikimiz de. Woo! Hop. Abi ya ikimiz de aynı anda ölüyoruz ha. Tamam, bu sefer daha gerçekçi öldüm. Mavi. Bu arada arkadaşlar <laughs> ya ben neden yoruma bir şeyler yazdırtıyorum? Merak ediyorum, ne yapayım? En sevdiğiniz renk ne? Yorumlara <laughs> yazabilirsiniz. Benim en sevdiğim renk mavi.
Mavi.
Sizinki ne? Ya hayır, yani beni o silahla mı yeneceksin? Böyle zıplamak varken beni o silahla yeneceksin. Hiç sanmıyorum. Bu da YouTube gücü. Dı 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 dı.
Seni buradan böyle bıçaklarım ha. Hop. Yeah, işte bu. Şimdi oyundan çıkalım ve başka biriyle oynayalım. Bir dakika ya. Bir kere daha öldüreyim şunu. Birazdan ölecek o. Çok büyük bir mücadele. Ve öldürdüm. Ve yeni arkadaşımıza geçelim. Arkadaşlar oyuna girdim. Bakalım. Hadi bakalım. Bu sefer bu kişi erkek. Aa, durmadan kız geldi ha. Aa, yeni biri girdi. Şu yakışıklılığa bak be.
Şu yakışıklılığa bak.
Şu yakışıklılığa bak be. Ne yakışıklı adam be. O Hayır. Aa, öldü. Bu arada çok kolay olan kişileri kötülemek gibi olmasın ama bazı kişileri yenmek çok kolay olursa böyle diğer kişi başka birine geçeceğim. Tamam. Özür dilerim abi. Abi affet. Abi. Abi. YouTube, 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 YouTube. Biz sensiz neler yaparız? YouTube, biz sensiz ne yaparız? Ne yaparız? Ne yaparız? YouTube'a da şarkı kurdum ya, daha ne istiyorsun? Ne yapayım? Ne yapıyorsun? Oh, gel. Ah be! Öldürdü. Tamam ama bunu oynarken biraz zevk almaya başladım. Bu tam benim şimdi ama.
Maşallah çok güzel ya karakterin şu imha neydi onun adı? İlhama bakın be. Yani bak ben de bu oyunu en iyi oynayan, bu oyunun ikincisi, bu üçüncüsü. Ben de şu arada 2,5 yok. Nereye? Ben de burada birincilerin birincisi olayım bence. Neden? Hemen söyleyeyim. Çünkü ben birincinin kafasında olduğum için birincilerin birincisiyim şu an. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bol bol like atıp abone olup bildirimleri açmayı asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.